Yeni bir videodan herkese merhaba.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz videomuza hoş geldiniz.
Bugün ağaçların altında çok güzel bir konumdayız.
Bugün Çamlı Köyü'ne geldik. Marmaris'in en yeşil bölgelerinden birisi.
En yeşil ve en sulak.
Evet, en yeşil ve en sulak. Bugün çilek toplayacağız. Ee, bir arkadaş var burada çilekçilik yapan. Aslında birçok kişi var burada çilekçilik yapan. Biz birini te- birine gideceğiz sadece. Ee, gitmeden de karnımız çok aç. Şu an sabah saatlerindeyiz.
Evet.
Ee, kahvaltıya geldik. Burada yine meşhur sayılabilecek birkaç restoran var arkadaşlar. Biz yine birini tercih ettik dediğimiz gibi. Siz herhangi birini tercih edebilirsiniz.
<laughs>
Biz Halil'in Yeri Burak Restorant'a geldik. Burada kahvaltı yapacağız.
Karnımızı doyuracağız. Ondan sonra da çilek yemeye gideceğiz.
Çilek yemeye gideceğiz arkadaşlar. Size buranın sahilini göstermeye çalışacağız. İnşallah güzel bir video olur.
Keyifli bir video olur.
İnşallah seversiniz.
İyi seyirler şimdiden.
Görüşürüz. Şu yeşillerin içinde bir yer. Buraya en son ne zaman? üç yıl önce mi geldik? dört yıl önce geldik ya. Değil mi? Zafer abinin geldiğinde gelmiştik.
Nasıl? Olabilir, bayağı oldu.
Bayağı oldu. Arkadaşlar şöyle şeyi de göstereyim, fiyat listesini. Siz durdurup inceleyebilirsiniz. Şöyle kışın da çok güzel oluyor. Serin bir yer. Gayet güzel. Yazın çok güzel oluyor değil mi burası?
Biz evet, yazın da güzel oluyor. Tabii ağaçların altında olunca.
Bu şekilde iki tane sarı ekmek geldi. Bir de şu şekilde
Şöyle paprika da.
çaydanlık. Bu üç kişilik kahvaltı değil mi? üç kişilik kahvaltı arkadaşlar bu.
Evet.
Şöyle.
Of, ekmek yanıyor arkadaşlar.
<laughs> Ben kavurmalı yumurta söyledim.
<laughs> Sıcak sıcak.
Ben biliyorsunuz kahvaltı sevmiyorum.
Ekmek bayağı sıcak, çok güzel.
Hı hı.
Yumuşacık.
Sarı ekmek.
Aynen, mısır unlu muhtemelen.
Hadi afiyet olsun bakalım.
Sarı buğday. Hmm. Evet. Yediklerimiz de bu şekilde.
Kahvaltı beş yüz T L, kavurmalı yumurta da beş yüz T L, iki tane yedik. Gelirseniz bilginiz olsun.
Bu da Zafer abiye gelsin. Evet arkadaşlar, sünger. Hep dedelerimizin uğraştığı iş. Şu şekilde otoparkı var. Şurada tuvaletleri. Burada çocuklarınız için oyun parkı var. Bilginiz olsun. Biz hemen şuradan girdik. Bizi ilk karşılayan tabela şu oluyor. Bilginiz olsun. Neredeyiz hayatım şimdi?
Ee, şu an Çamlı'nın sahiline geldik.
Evet.
Gördüğünüz üzere burası koskocaman bir alan. Ee, tabii alışılagelmiş sahillerden biraz farklı da görünüyor açıkçası. Daha çok e, azmak gibi diyebiliriz e, burayı.
Hı hı. Hı hı.
E, buranın suyu serin oluyor diye biliyorum.
Evet, biraz serin. Gökova Körfezi'ne açılıyor arkadaşlar burası.
Evet. Önü büyük bir körfez çünkü. İleride ördek kardeşler de bizi karşılıyor. Vak vak vak. <laughs>
Burada bir de şey var. E, Sedir Adası var. Biliyorsunuzdur belki. E, duymuşsunuzdur. Kleopatra plajı gibi böyle hani tertemiz bembeyaz kumları var. Ama şu an açılmamış daha. Yoksa size orayı gösterecektik. Bir dahaki seferde gelip size orayı çekeceğiz.
Gel, gel. Gel.
Lan kaçma lan.
Gelin. <laughs> Gel.
<laughs> Aç mısınız? Aç mısınız?
Şey verelim mi?
Hadi gel size bekleyin şimdi. Vallahi Adoş tatilde kusura bakmayın.
Evet, kahvaltı.
Sizin kedilere yemek getirmiştik. Ee, onlara ördek gördük, onlara vereceğiz. Siz yine onları besliyorsunuz zaten.
Onları en azından Hakan abiler besliyor.
Evet. Al bakalım. Al.
Ah.
Kavga etmeden alın. <laughs>
Kahvaltıda çöpe gidecekti bunlar.
Evet, peynirleri aldık.
Fazlalıkları aldık. Ye. Al sen ye.
Ulan yavaş ye lan, boğulacaksın.
Al sen. Öbürüne yedirmiyor ha. Çok şey arsız.
Hayatım azıcık küçük ver. Palet gibi ayak var ya, gel gel.
Gülü de yemeye çalış.
Ben bu yürüyüşün aynısını yapabiliyorum. Göstereyim mi?
Ulan şu bu geçen hafta Bozburun'daydı bu tekne, buraya gelmiş bak.
Gel.
Evet arkadaşlar şu şekilde şöyle azmak gidiyor içeriye doğru.
Evet.
Yine orada restoranlar vesaireler var küçük küçük. Hani burası şey gibi düşünebilirsiniz, dalyan gibi düşünebilirsiniz burayı.
Ah. Koş. Al sen de ye bunu.
Böyle dalyan gibi böyle girintili çıkıntılı azmak. İleride küçük restoranlar var.
Duta bak, görüyor musun?
O şekilde düşünebilirsiniz.
Kendi küçücük ama dut vermiş.
Kesmişler onu da ondan.
Bak. İncecik yapraklarından vermiş.
Hayır hayır. Kesmişler kesin şeyin onu. Onu, onu da budamış.
Budamışlar. Azlık gibi düşünebilirsiniz. Çamlı'da içeri girince şöyle bir tabelası var. Oradan içeriye giriyorsunuz. Şimdi arkadaşlar çilek bahçesine doğru gidiyoruz. Sapaktan girdik. Şu şekilde bir kapısı var. Şöyle çilek yazıyor. İçeri girdiğiniz zaman zaten yemyeşil bir ortam. Asmalar falan. Arkadaşlar şöyle hemen daldık.
Buradan mı geçiyoruz?
Şurası herhalde değil mi?
Hı?
O burası. Envai çeşit bitki var. Şöyle şeftali falan da var.
Tam bir çiftlik değil mi?
Evet.
Şimdi gelsin abi de hangi taraftan toplanacak? Şey yaparız, öyle de anlayalım değil mi?
Çilekçi kız.
Sepetimi de getirdim ben evden.
Çok iyi yapmışsın.
<laughs> Ay, güzel, güzel görünüyor.
Evet arkadaşlar şöyle size yakından çekmeye çalışayım. Gölgem de çıkmadan. Şöyle. Bu şekilde bir çilek tarlasındayız.
Hayır.
Bazılarını güneş yakmış laylonla.
Oo çok güzelmiş.
Evet, deneyeceğim bunu. Hmm.
Şeker mi?
Bayağı güzel. Bir tane koparıya bak.
Hemen arkadaşlar ben de şuradan bir tane buldum.
Muhtemelen yolda çok güzel.
Şöyle bir durum var. Ee, bunu size şöyle tavsiye ederim. Burada sıcak yemeniz.
Evet.
Bunu dolaba girdiği zaman arkadaşlar bunun tadı gider.
<coughs> Muhtemelen arabanın içinde yiye yiye bitiririz bunu giderken şimdi.
Aynen. Ben şöyle yapıştırayım bakın durayım.
Hmm. Çok sulu.
Evet, çok güzel.
Evet arkadaşlar, Aslı yine Rota Marmaris için bir şeyler çekiyor. <laughs> Biz yiyoruz zaten hep. Hoppa, şuraya bakın. Değil mi? Renk. Evet.
Hı? Şu an yolda yemelik alıyorum.
Tamam. Evet arkadaşlar, şöyle bir bahçedeyiz.
Bayağı bir topladım. Ama
Sen gelene kadar hayatım şurayı göstereyim hemen.
bayağı bir topladım ama şey, bunu yiyeceğim şimdi <laughs> yolda giderken.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir görüntü veriyor şu an.
Çünkü tazeyken ve sıcacıkken çok güzel.
Evet, dolaba girmemesi gerektiğini ben de söyledim. Ee, bence bu şekilde sıcak yenmesi gerekiyor bunun.
Mükemmel. Evet, aynen öyle. Yolda yemelik yani.
Çok şey gibi ya, değil mi? Meyve suyu gibi yani.
Çok güzel.
Çok güzel.
Böyle yangın yangın yani, tadı çok güzel.
Evet. Şöyle bir tane de hemen yolluk yapalım arkadaşlar.
Evet.
Bak kocaman bir tane var, buldum şurada. Yolluk yapalım.
Şuradan gidelim.
Aha bak. Vay nasıl. Arkadaşlar bu bölgelerde birçok yerde bu çilekçilik yapılıyor. E, genelde hafta sonları geliyor insana topluyor. E, biz yoğun olmasın diye hafta içi geldik buraya. E, aklınızda bulunsun. Bu bölgeye bu mevsimlere uğrarsanız muhakkak e, çilek toplayıp e, dalından yemeyi ihmal etmeyin.
Tavsiye.
Şiddetli tavsiyedir. Şimdi yanımızda bu çiftliğin sahibi Atacan var. Ee, evet Atacan, bize bu bahçe hakkında bilgi verir misin?
Abi bu bahçede istediğin gibi ailenle, çocuklarına gelip burada çilek bahçesinde şu an çileğimiz var. Çileklerimiz olduğu için insanlar çağırıyoruz. Instagram'da da sosyal medyaya atıyoruz. İnsanlarımız geliyor. Burada kendi elleriyle kendileri toplayabiliyorlar, yiyebiliyorlar. En azından toplarken de insanlar güzel bir aktive oluyor onlar için. Ee, yani sana şöyle diyeyim. Yani bahçede herkes gelip kendi elleriyle bahçede meyve toplayabilirler. Şeftali, nektari, işte kiviler, avokadolar, işte ağaçlarda üzümler filan, fidanlarımız, baklalarımız aynen.
Bakla var, onu gördüm.
Şu an bakla var, portakal var, limon var. Öyle. Bu bahçenin özelliği bu. Gelip burada kendi toplayıp kendim yiyebiliyorsun. Özelliğimiz bu. Herkesi bekleriz. Buyurun gelin.
Tamamdır. Çok teşekkür ederiz Atacan.
Rica ederim.
Arkadaşlar Atacan da bu bölgede yine influencerlardan, altına onun da ee, hesabını bırakırız. Alta bırakmıyorum arkadaşlar, üstte yazıyorum şöyle. <laughs>
Direkt görsel.
Direkt buradan ee, geleceğiniz zaman Atacan'a ulaşabilirsiniz.
Bu arada terletirsen bu çilek akşamüstü çöpe atarsın.
Doğru söylüyorsun.
Aynen çökme yapar.
Ben öyle hani kova getirdim hani şey.
Ben bir şey satıyorsam boşuna şey yapmıyorum.
Bunlar poşetli. Ya yoğunum, sabahtan beri beni yedi buçukta bir aldılar. Şimdi öğleden sonra çörüşe çekimi var. Oraya gideceğim. Şimdi sonra Köyceğiz'e gideceğim. Onları koşturuyorum. Arıyorlar beni. Arabaya koyduğunuzda şöyle şey yapın, bunu indirin ki terlemesin, tamam mı? Terlerse şey olur.
Hmm, tamam. Bizim yolda gider be.
yüz lira sana vereceğim. Koy abla.
Bizimkini de tartık
yüz kırk beş lira. yüz kırk ver.
Tamam.
Hiç sorun yok.
Tamam, al yüz elli olsun.
Teşekkür ederiz. yüz şöyle vereceğim abla sana. Ha, ablaya vereceğim pardon.
Al anne, bu senin. <laughs> Hah.
Artık kafa bilmiyorum yanında.
Hı.
İstediğiniz zaman bekliyorum sizi. İstediğiniz zaman hiç arabadan gelin.
Tamam, seni seni takip ettim.
Evet arkadaşlar, herkesi buraya, buradaki meyve bahçeme bekliyorum. Kendiniz gelip kendiniz topluyorsunuz. Ben hiçbir şekilde karışmıyorum. Size şu kaplardan veriyorum. Şöyle plastik kaplardan. Bunu topluyorsunuz. Giderken teraziden ölçüyoruz. Ücretinizi ödüyorsunuz. Yediğiniz afiyet olsun.
İyi.
Herkesi bekliyorum. Kendinize iyi bakın.
Toplarken yemek serbest o zaman.
Aynen aynen.
Abartma da şekilde tabii de.
Teşekkür ederiz.
Yani tabii tabii onu not çizelim yani, yapalım.
<laughs> Aynen. Aynen.
Çünkü fazla çilek yemek mide ağrısıdır direkt.
Çoğu, çoğu yer izin vermiyor normalde.
Doğrudur doğrudur. İki tane yedim ben sadece. Atayım,
Teşekkürler. Kolay
Abi
görüşürüz ama kendine iyi bak.
gelsin.
görüşürüz. Her zaman bekliyorum.
Allah'a emanet.
En kısa zamanda gelin kahve içelim, çay içelim.
Teşekkürler.
Tamam. Bakalım.
Bu kaymak ağacı. Bunun dişisi olursa meyvesi oluyor. Dişi olmazsa yaprağı açılıyor. Bunu daha çok kadınlar yiyor.
Hmm.
Karın ağrılarına falan, mide ağrılarına iyi gelen bir şey. Bunun yaprağını yiyorsun yani. Şu açacak sana. Bir hafta sonra açınca zaten Instagram'a da atacağım.
Hmm.
Bak açıyor. Bu açıyor. Bunun beyaz yaprağını yiyorsun. Çok güzel, karın ağrısına iyi geliyor. Ben yiyorum.
Hmm.
Aa,
Bunu herkes yiyor. Ama kimse bilmediği için ya bu bu taraflarda fazla olmuyor.
vay be. Evet. İlk defa gördük.
Gölge yerde olması lazım. Ondan ben kivi ağaçlarının altına, bu kivi mesela şu gördüğünüz
Evet. Tamam.
Hı hı.
Evet.
kivi ağaçlarının altına diktim. Avokadolar da üstünden.
Şöyle kiviler de küçük küçük çıkmaya başlamış.
Aynen. Kasım'da inşallah burada bayağı bir kivi olacak.
Evet, şurada var bak.
Ha, şöyle dolu var.
Tabii su olunca her şey oluyor.
Bizim bahçede var evimizin önünde.
Aç avucunu abi. Bunu satamıyoruz.
Eyvallah.
Bundan bir tane ağacımız var. Ondan dolayı eş dost gelir böyle.
Bu ikramlık.
Aynen, ikramlık.
Bizim büyük var. Badem ağacını aşıladık evin önünde.
Bu ne? Badem değil normalde bu.
Bizimki de büyüdü.
Bu, ya bunun onun fidesinden şimdi ben alacağım Gökova'dan inşallah.
Evin önünde.
Ben yiyeyim bari, yiyemediğim için hiç.
Eşim aşı yapıyor şeye, badem ağacına.
<laughs>
Bizim orada büyüyor.
Nasıl olsa Söğüt'e gidip de.
Bizimki en önünde. İki tane var. Ama çocuklar da bir yemedi daha.
Anne.
Yemeyeceksin oğlum.
Bir tane bile yemedik.
Niye? Gel size çoktur.
Yemeyeceksin, çilek yedim ya.
Hayır, iki gün sonra zaten olgunlaşır, ben hayatta yemem onu.
Ben seni... Bak burası da benim abi. Şimdi dün attım Instagram'a zaten. Her şeyi ben yaparım burada.
İyi be, çiftçilik ölmemiş.
Bu varsa bak şey,
Var mı abi böyle çiftçilik merak?
Ya bizde var da bize su yok.
He.
Su olmayınca olmuyor.
O, ona yapacak bir şey yok. O şeyin en büyük.
Bizim de bahçe vardı ama su yok.
Karpuzlar, domatesler. Benim şeyim kasabam bura. Marketim bura. Buradan alırım her şeyimi.
Evet tabii tabii.
Hani domates, kavun, aynen hepsi bir ay sonra inşallah hepsi olacak.
Organik yaşam.
Ben yapıyorum şey eşimle beraber.
Ya su var, Allah şükür su var.
Bu videomuzda sizlere bu güzel görüntülerle veda etmek istedik.
Ve pazar kahvaltınıza eşlik edecek kadar çektik.
Umarız hoşunuza giden bir video olmuştur.
Bu hafta pazar kahvaltısında sizlerle olmak istedik.
Hepinize mutlu hafta sonları diliyoruz.
Hepiniz hoş kalın.
Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Sevgiler.